Meral abla konusunda özür dilerim Kemal. Benim bu kadar emin olmamam lazımdı.
Senlik bir durum yok hayatım. Sen yardımcı olmaya çalıştın. Ama bundan sonra Meral Hanım'ın yüzünü bile görmek istemiyorum.
Tamam, ben bugün onu arar durumu anlatırım.
Sağ ol hayatım.
Ayşe Hanım olmasaydı ne olurdu düşünmek bile istemiyorum Kemal.
Ayşe Hanım'ın o esnada orada olması sana da tuhaf gelmiyor mu?
Bilmem. Yani orası öyle de önemli olan Zeynep'e yardım etmesi. Biraz fazla sert davranmışsın sanırım.
Biraz sinirliydim. Kuruntu yaptım sanırım. Sonra pişman oldum ama
Ama
geç kalmıştım.
belli ki iyi biri Kemal. Onun Zeynep'e sarılması kötü biri olduğu ya da sapık olduğu anlamına gelmez ki. Zeynep zaten çok tatlı bir çocuk. Herkes ona sarılmak ister. Haksız mıyım? Bir arayıp gönlünü alsan hiç fena olmaz.
Oh. Vereyim.
Alo Kemal Bey.
Ayşe Hanım. Rahatsız etmiyorum umarım.
Yo yo hayır buyurun.
Ayşe Hanım, ben bugün yaşananlar için aramıştım sizi. Eğer zamanınız varsa sizinle görüşmek isterim.
Tabii tabii olur.
Konum atsam oraya gelebilir misiniz?
Tabii tabii.
E tamam. Bir saat sonra görüşürüz o vakit.
Bir saate.
Ayşe Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk.
Ee, buyurun. Ayşe Hanım, laf uzatmadan konuya girmek istiyorum. Bugün size karşı fazla duygusal davranmış olabilirim ama konu kızım, onun sağlığı olunca gözüm kararıyor, başka bir insana dönüşüyorum.
Tabii tabii tabii. Yani ebeveyn olmak böyle bir şeydir. Herhalde değil mi? Zeynep nasıl, iyi mi?
İyi iyi. Babaannesiyle size çok selam söyledi.
Siz de selamımı söyleyin lütfen.
Söylerim.
Ayşe Hanım, size bir teklifte bulunmak istiyorum.
Evet, buyurun.
Bizimle çalışmak, kızımın bakıcısı olmak ister misiniz?
Tabii ki isterim. Çok çok isterim. Benim, benim bu işe çok ihtiyacım var Kemal Bey, o yüzden. Sağ olun, teşekkür ederim.
E o zaman anlaştık. Ne içersiniz?
Böyle pek bilemedim.
Kahve?
Siz ne içiyorsanız ben de ondan.
Kahve söylüyorum.
Olur.
Bir filtre kahve lütfen. Ayşe Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Hoş geldin Ayşe abla.
Günaydın.
Hoş geldiniz kızım.
Buyurun Ayşe Hanım.
Teşekkür ederim.
O zaman Ayşe abla da geldiğine göre ev turumuza başlayabilir miyiz baba?
Olur kızım. Tabii Ayşe Hanım da isterse.
Tabii tabii. Tabii.
Burası da benim odam Ayşe abla.
Ay çok güzelmiş Zeynep.
Bu da benim uğurlu battaniyem.
Hı, söylemiştin ya.
Evet, lokantada konuşmuştuk. O zaman senin odana geçelim mi?
Geçelim.
Burası da senin odan olacak Ayşe abla.
Hı.
Biraz küçük ama
Yo, ben çok sevdim. Çok güzel.
yatak da biraz eski, onu değiştiririz.
Yok, hiç önemli değil.
O zaman evin diğer taraflarını gezelim.
Kızım ben işe geç kaldım. Ben gittikten sonra doya doya gezersiniz.
Ama benim de vaktim yok ki baba. Ben de okula gideceğim.
Sen de haklısın kızım. Daha sonra gezdirirsin ya, ne olacak?
Tamam.
Hadi.
Çok teşekkür ederim.
Hadi hayırlı olsun.
Görüşürüz baba.
Görüşürüz kızım.
Kaç kere söyledim Kemal'e, oğlum dedim. Eve yakın bir okula kaydedelim Zeynep'imi. Bir sürü de okul var ha. Yok dedi illa bura.
Ben çok seviyorum okulumu babaanne.
Tamam kızım, sev de uzak uzak.
Olsun.
Ben her gün git gel. Benim ne halim var? Romatizmam da var.
Bence gayet güzel.
Ağrıyor.
Bundan sonra sakın bak yemeklerini, meyvelerini yemeden gelmeyin.
Aa, ne haber Fatoş?
Aa merhaba. Ay iyiyim Sevtap, senden.
Ben de iyiyim.
Merhaba.
Ne yapıyorsun sen burada?
E, benim torun da okula gidiyor.
Öyle mi? Yoksa Zeynep'le aynı sınıftalar mı?
Yok, o daha birinci sınıf.
Birinci adam aman daha çok yolu var onun.
Yeni.
Babaanne, ben geç kaldım.
Heh. Tamam kızım gidin. Ayşe kızım sen bırakıver. Ben bakıyorum arkanızdan zaten. Buradayım.
Meyvelerini yemeyi unutma, tamam mı? Hadi, hadi hayatım, hadi. Hadi bakalım.
Merhaba. Merhaba.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet çocuklar, şimdi de asal sayılara giriş yapacağız. Hepiniz kitaplarınızdaki on dokuzuncu sayfayı açın.
Bence Zeynep'in annesi değildi o. Bence de hemen onun annesi Amerika'da.
Aslı ve Selin, ne konuşuyorsunuz kendi aranızda?
Hiçbir şey öğretmenim. Yalan söylüyor öğretmenim. Zeynep'in annesinin hakkında konuşuyorlardı. Zeynep'in annesini daha önceden görmemiştik. Bugün el ele okula girdiler. Onu konuşuyorduk öğretmenim.
Zeynep, annen döndü mü Amerika'dan?
Evet öğretmenim.
Çok sevindim.
Artık seninle dalga geçemeyecekler.
Şimdi dersimize dönelim artık. Asal sayılar yalnızca bire ve kendisine bölünebilen sayılardır. Anlaştık mı?
Sabah sabah önerdiğim oyunu öğrendim çünkü çok eğlenceliydi. Matematik hocası çok fazla ödev veriyor ama Türkçe öğretmeni hiç ödev vermiyor. Çok az öğretmen.
Evet ama ben matematik dersinde çok fazla eğleniyorum.
Annem dedin ama bakıcın olmadığını nereden bilelim? Ne diyorsun sen ya?
Elini tuttu ama.
Benim bakıcım da benim elimi tutuyor.
Senin bakıcın güzel değil. Onun annesi daha güzelmiş. Sen hiç hayatında bu kadar güzel bakıcı gördün mü?
Sen niye Zeynep'in yerine konuşuyorsun?
Çünkü Zeynep sizin gibilerle konuşmuyor.
Ben inanmadım. Eğer fotoğrafını gösterirse inanırım.
Onlar gerçekten fotoğraf göstermek zorunda değil.
Bir dakika dur hala. Eğer fotoğrafı gösterirsem susacak mısınız? Anne kız yan yana fotoğraf göster belki inanabilirim. O zaman getiririm, siz de görürsünüz. Gel hala. Sanki gösterecek.
Göstermeyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.